Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kumru yanımda uyuduğu için ben çok fazla sesli konuşamıyorum. Ee, ama bugün bizim için çok güzel ve çok özel bir gün. Çünkü bugün bizim evlilik yıl dönümümüz. Şak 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 şak.
Kaç yıl oldu hayatım? Şak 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 şak.
Buraya bir alkış. <laughs> Ee, kaç yıl oldu? Dördüncü yılımızı bitiriyoruz.
Üç doldu.
Evet, üç. üç dolmadı hayatım, dört doluyor, dört.
Dört doldu, beşe başlıyor.
Ha, evet, beşe başlıyoruz. üç nereden çıktı? Bu çocuk sayıları karıştırıyor.
Evet, saymayı bilmiyorum.
<laughs> Saymayı bilmiyor bu. Ee, tanışalı beş yıl doldu.
Evli kaldı dört.
Evli kalalı dört yıl. Çünkü biz tanıştıktan bir sene sonra evlendik. Ee, o yüzden de maşallah diyeyim. Şöyle mutlu mesut bir dört yılı devirdik. Ee, üçüncü yılımızda zaten e, Kumruş'a hamile olduğumu öğrendim. E, Kumru'nun da şurada bir yaşına girmeye bir ay kadar zamanı kaldı. Yani maşallah diyeyim, dört senemizde bir çiçeğimizle birlikte bitiriyor oluyoruz. Ee, bildiğiniz gibi Trabzon'dayız zaten. O yüzden de burada ne yapalım, nereye gidelim, hani çok da ben bilmediğim için Barış da unuttu gibi. Ee, o yüzden de burada internetten baktık.
Barış zaten çok gezen bir insan değil.
Evet, Barış çok gezen bir insan olmadığı için.
Ve çalıştığımız için halihazırda mesai sonları bir yerlere.
Hayatım, senin sesin buraya ne kadar geliyor onu bilmiyorum. O yüzden sen girme aralara.
Peki.
Burası bende. <laughs> Ee, Barış da buraları artık çok fazla bilmediği için, unuttuğu için gördünüz geçen gün bir A T M'ye, şey, A V M'ye gideceğiz de yani oh nerelerden girdik çıktık. Neyse dedik ki ne yapalım ne yapalım. İnternette ben bir yer gördüm Instagram'da. Hem oraya gitmek istiyordum, merak ediyordum. Ee, hem de balığı meşhurmuş oranın, alabalık yapıyorlarmış. O yüzden Barış da dedi ki gel dedi, o zaman evlilik yıl dönümümüz yemeğine balık yemeye gidelim oraya dedi. Hem de sen merak ediyordun. Oraya gidelim dedi. Ben de okey dedim. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Ee, bayağı böyle şehirden çıktık yani, böyle tepelere doğru gidiyoruz.
Tabii tabii ormanın içine gidiyoruz.
Uzaklaşıyoruz yani. Neyse, umarım pişman olmayız. Hadi birlikte gidelim. Evet, biz geldik arkadaşlar. Şöyle otoparkına arabayı park ettik. Şu küçük minik, minik turist var ya, bu uyuyordu. Ee, sonra uyandı. Arabaya koyar koymaz. Şöyle. Bakın. Aşkım içi çok güzelmiş. Çok güzel görünüyor.
Hemen hemen bana şimdi hemen bana. Çekerken biraz konuşsa harika olacak.
Ay bitti sanmıştım. Şuraya bakar mısınız? Hamakta cadı sallanıyor şöyle. Aha. Ay, çok güzel ya. Çok güzel yapmışlar gerçekten. Harika. Şunlara bakın. Kumru nasıl bakıyor ya? Buraya böyle notlar falan yazmışlar. Bak iki bin yirmi üçte gelenler, bilmem neler. Bunu buraya yalnız <laughs> yerleştirmiş. <laughs> Ay, birisi beş lira koymuş. Fotoğrafını koyanlar var. Şuna bak nasıl yüzüyor.
Ama bu adam buraya giriş parası olması lazım.
Burası alabalık tesisleri. Biliyorsunuz suyun hep akması lazım alabalık yetiştirmek için. Burada bunu kullanmışlar. Bu havuz boş galiba. Bu havuzda çok alabalık var. Mekanda böyle komple ahşap. Çok güzel yapmışlar ya. Hayatım, oradaki ördekleri çektin mi sen? Ördekleri. Bir ördek de burada var.
Ördek.
Ördek.
Yemeklerimiz de geldi arkadaşlar. İkişer tane alabalık sipariş ettik şöyle Barış'la.
Teşekkür ederiz.
Böyle yani bayağı güzelmiş. Ben soslu sipariş ettim. Barış sossuz sipariş etti ama hemen e, benim soslumu da beğendiği için benim soslardan koyduk onunkinin de üstüne.
Seninki tereyağsız tabii. Normal yağda. Özlem tereyağı sevmediği için.
Ha evet, benimki tereyağsız. Ben tereyağı sevmediğim için.
Bir dene hayatım, belki sonrası te...
Şimdi yiyeceğiz bakalım. Seninkinden bir bakacağım tadına hayatım. Dur tutayım hayatım. Dur aşkım tutayım.
Böyle alırım alırım.
Hı. Alamıyorsun. Bana ver.
Kas kas.
Zaten ben bunun başını yemem. Bu ne ya? Başı.
Bu yenmez ki zaten.
Başını yemem. Salata gelsin. Evet. Çok derisi çok hayatım. Derisi çok. Hmm. Aşırı tuzlu. Tuzlu da. Trabzon'a gelmişken sütlaç yemeden de gidilmez. O yüzden sütlaç yiyelim dedik. <laughs> Barış bekliyor ki video bitsin de yesin. <laughs>
Hmm. Geliyor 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 geliyor. Hom.
Arkadaşlar biz Cadılar Deresi'ne çıkmak üzereyiz. Akşam olmak üzere. Şöyle konuşurken arka planlarda göstereyim size. Ee, bir kere inanılmaz uygun. İki ikişer tane alabalık yedik. İki tane sütlaç yedik. Salata söyledik ortaya falan. bin lira ödedik. Bunlar burada kürek çekiyor cadılar. <laughs> Böyle harika bir konsept var. Her tarafta tribünler falan. Böyle yukarıda böyle oturma yerleri falan var. Ön tarafı görüyor şu şekilde. Manzaranız burası oluyor. Tabii içeride baya baya yerler de var. Arka tarafları falan da var. Burası ön kısmı. Böyle otantik durumlar da var. Bayağı sistem yapmışlar. Her şey kendi kendine zaten. Hareket halinde. Göstereceğim şimdi. Burada bir cadımız var. Burada hamakta sallanan bir cadımız var. Burada birden kendinden çıkıp içeri girenler falan var.
Ama bir de Trabzon'la ya. Kafasında da Trabzon şeyi var.
Yani Trabzonlu olmak zorunda kalıyor aşkım.
Vay.
Trabzon'da olduğumuz için. <laughs> Böyle gerçekten harika bir konsept yapmışlar. Yer çok güzel. Dediğim gibi fiyatlar uygun ve lezzetli. Kesinlikle gelinebilir. Biz çok beğendik. Kesinlikle geleceğim. Annemi getiremedim buraya. Annem biraz rahatsız. Ama onu da getirmeye çalışacağım. Çok güzel bir yer gerçekten. Tavsiye ederim.